Herkese merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte solo test oynayacağız. Şöyle kutusunu göstereyim size. Bugün bu arada Labs World videosu çektim. Onu da izlemeyen varsa mutlaka izlesin. Şöyle solo test diye bir oyun. 7 yaş üzeri. Şöyle piyonlar var. Bu piyonları ortasına bir şey koymuyorsun ve en mesela bunu aldın ya, mesela bunu ya anlatacağım ben size şimdi. Oyunu görmenizi istiyorum sadece. Evet, yüzümü görmeyin. Oyunu görün. Mesela dur, şunu şuraya koyayım. Ortaya bir piyon koymuyoruz. Burada bir piyon var. Kaçtan ne piyon çıkarsa bak, sonu sürpriz olsun. Şimdi ben mesela bunun değil, bunun önünde bir piyon mu var? Bakın. Bunun önünde bir piyon mu al? Bunu aldım ve buraya koyuyorum ve bunu da alıyorum. Aynen, diyelim. Bunun önünde ne? Başka ne var? Ha, bunun önünde bu var. Bunu alıyorum buraya. Bunu alıyorum. Yani şöyle, ben şimdi kamerayı arkaya çevireceğim. Hemen çeviriyorum şimdi. Evet arkadaşlar, kamerayı şu anda arkaya çevirdim. Burada çok güneş geliyor. Burada mesela bu birinci piyonumu attım. Ortaya piyon koymuyorum hiçbir şekilde. Bununla başta tabii o. Bunları al. Şu an 3 tane var. Bakalım buradan mesela bunun önü. Bunun önünde bu var. Bunu alıyorsun. Sonra bunu koyuyorsun. Oyun böyle. Mesela bunun önünde bu mu var? Bunu hemen buraya koyuyorsun. Koyamadım. Bunu da alıyorsun. Ve sonra nasıl biri olduğunu gösteriyor şuralarda. Tecrübesiz, kızgın, hoşgörülü, böyle şeyler var. Onlar gösteriyor. Solo test zaten. Şimdi mesela ben ne yapayım? Şunu şuraya koyacağım. Bunu da alacağım. Yani buraya koyacağım. Ve buradakiler sevmiyorum. Burada kaç tane kalırsa bakıyorsun orada 5 tecrübesiz mesela. Öyle şeyler gösteriyor. Şimdi kamera arkadayken yapacağım inşallah. Biraz zor kameradan. Kameradan bakıyorum çünkü piyonlara. Sizin görmeniz için de kamerayı çevirdim. Sabitleyecek bir şey yok. O yüzden gerçekten kusura bakmayın. Şunu alıyorum mesela şuraya. Ay, bir türlü koyamıyorum ya. Bunu aldım buraya koyuyorum.
Böyle yani. Azıcık gösteriyorum size şimdi. Bunu aldım. Buraya koydum. Bunu buraya koyuyorum. Başka ne yapalım? Bunu buraya koyalım. Bunu da alalım. Oyun böyle. Ben şimdi kamerayı şeye çeviriyorum. Gerçekten böyle çok zor oluyor. Son bir de yapalım. Zor oluyor. Göremiyorum. Tamam, bunu da koydum. Şimdi kamerayı öne çeviriyorum. Şimdi öne çevirdim çünkü çok zor. Siz anladınız zaten. Şimdi şunu şuraya alıyorum. Da koyuyorum. Güzel bir oyun. Evet. Şöyle. Hemen hızlıca çekiyorum. Mesela nereden çekeceğim? Şimdi ne kaldı? Aa, dur bir dakika, zorlaştı. Nasıl çekeceğim? Bir dakika ya. Orada bir dakika arkadaşlar, şu an benim çok kafam karıştı. Şu anda yani nasıl olacak bu? Bir dakika, bir yerde çözüm yolu var. Acaba şunları alsam, şuraya koysam, şunu şuraya getirsem, şunu şuradan çeksem. Sonra bunu alsam, şuradan koysam. Sonra ne yapalım? Bunu buraya, sonra bunu buraya koyalım. Şunu, sonra şunu alalım. Sonra ne yapalım sonra da? Sonra ne yapacağız? Aa. Bir dakika, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu buraya alsak arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya alalım. Şunu şuraya koyalım. Aa, bir dakika, çok kafam karıştı benim. Ya bu nasıl olacak ki? Şunu at. Sonra bunu buraya koy. Bunu buradan buraya koy. Tamam, anladım. Sonra buradan buraya gel. Onları, evet, sonra bunu buraya. Aynen. Güzel. Sonra bunu Evet. Aa, oyunu oluyor, oluyor. Başka olmuyor. Başka olmuyor. Ve şu anda bir dakika, kamerayı arkaya çeviriyorum. Şu anda kaç çıktı bir bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çıktı. Bunlar da burada 7 çıktı ve bunu kaldırıyorum hemen. Bak tamam, 7 çıktı, ben aklımda tutarım. Şunları götür. 7. Acaba 7 neymiş? Bir dakika. Şöyle kamerayı öne çevireceğim. 7 neymiş çok merak ediyorum. Ha gayret. Ay gele gele bu mu geldi? Ha gayret. Ha gayret 50 puan. Küstüm ben oyuna. Oyuna küstüm. Bakın böyle şeyler yazıyor. Şöyle. Ha gayret. 7. Ama ya. Ha gayret 50 puan. Ağlıyorum. Niye ağlıyorum ben? Bir sürü ödevim var. Ondan mı ağlıyorum ha gayret? Yaparsın ödevini. Ondan mı ağlıyorum? Ne oluyor? 7 çıktı. Hadi şansımız 50 puanmış. Bir daha dizelim piyonları. Sonra iki tur oynayalım. Sonra oyunu bitirelim. Gerçekten oyun bir dakika olmuş. Ay bir 4 dakika olmuş. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Kestim. İkide bir, o yüzden bilmiyorum kaç dakika olduğunu. Ama bir tur çok uzun sürdü gerçekten. Hadi bakalım şunları bir koyalım. Solo testimize. İkincisinde inşallah güzel çıksın. Yani. Böyle sık sık böyle oyunlar da gelecek. Evet. Şunları hemen koyuyorum. Hızlıca dizeceğim. O zaman burayı ben bir keseyim. Evet arkadaşlar, şimdi piyonlarımı dizdim şöyle. Ortaya koymuyoruz gene, koymuyoruz gene. Şimdi bakalım yapacağım. Bu sefer iyi çıkmasını istiyorum. Gerçekten az önce çok kötü bir şey çıktı. Rezil bir şey, rezil. Rezil bir şey çıktı. Bu sefer güzel bir şey çıksın. Zeki çıksın, bilgin çıksın ya. Akıllı çıksın, bir şey çıksın. Uslu çıksın. Zaten aynı şeyler. Kafa yoran bir şeylere çıksın.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ne yapalım bundan? Şunu çekelim. Şuraya koyalım. Bunu alalım. Sonra bunu buraya götürelim. Bunu alalım. Şimdi ben şunu şuraya. Hızlı şekilde hemen oynuyorum. Sonra bunu buraya. Bu gitsin. Sonra bunu buraya. Bu gitsin. Sonra bunu buraya. Bu gitsin. Bu buraya. Biraz bu gitsin. Bu arada mesaj geliyor arkadaşlar. Ses duyuyor musunuz? Bilmiyorum. Video zaten ses duymaz diye biliyorum. Ay. Alıyoruz. Bu git. Bayağı hızlandım şu anda. Hızlı oynamak amacım. Hemen bitsin yani. Evet. Bunu buraya alacağız. Bu gidecek. Bunu alacağız. Bu gidecek. Evet. Bunu alacağız. Bu gidecek. Bunu alacağız. Bu gidecek. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Orada. Daha alınabiliyor mu? Yok. Aha, daha yapılıyor. Bu gidecek. Bunu buraya koyacağız. Bu gidecek. Bunu buraya çek. Evet, hadi bakalım. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu oyun beni gıcık edecek bugün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abi gene yedim. Gene ha gayret. Kardeş benim bir şansım var işte. Tamam arkadaşlar, ben daha çok sinirimi bozmak istemiyorum. Çünkü hep 7 çıkıyor bana. Sinirim bozuldu şu an. Ha gayret yedim. Ay vallahi sinirim bozuldu ya. Oyun beni bozdu bu oyun. Size bir de şeyleri göstereyim. Neler var. Hemen okuyorum size. Bir piyon bilgin. Bilgin var. 2 zeki. 3 kurnaz. 4 başarılı. 5 normal. 100 puan normal. Böyle puanları da var. Tecrübesiz 75 puan. Tecrübesiz. Ha gayret. Bana ikide bir çıkan bu 7. 8 acele etme. 9'a kadar var. Çok çalış. Evet.
Bana hep 7 geliyor. O yüzden ben bir daha oynamayacağım. Yani bir daha 7 geleceğine %100 kesin kesin eminim. Şimdi bunları hemen koyalım yerine. Sizlerle birlikte. Videoyu kapatmadan hızlı şekilde sizlerle birlikte koyalım yerlerine. Böyle güzel bir oyun işte. Solo test. Ama bana hep aynı şey geldi. Biraz sıkıcı aynı şey ya. İki turda iki tane şey gel. Aynı şey. Ha iyi böyleymiş. Ha gayret. Yapabilirsin. Ben şeyim böyle arkadaşlar. Şans işte. Ödevle ilgili bahsediyor galiba. Ödevlerini yapabilirsin. Çünkü bayağı ödevim var. Bu aralar bayağı birikmiş. Onları da videodan sonra yapacağım. Bizim pazartesi salı dersimiz yok. Çarşamba, perşembe, cuma başlıyor. Ay. Çünkü yüz yüze eğitim pazartesi salı çünkü. Çarşamba, perşembe, cuma online eğitim. Evet, kutusuna koydum. Şimdi solo testimizi içine koyuyorum. Evet. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Evet, kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.